Drone'la manuel uçuşun nasıl yapılacağını size göstereceğim. Drone'u açtıktan sonra bağlandığında Aircraft Connected diye burada yazıyı görüyorsunuz. Drone'da da kameranın korumalarını mutlaka çıkarmış olmanız gerekiyor. Burada manuel kullanacaksanız Fly menüsüne tıklıyorsunuz. Burada kameranın görüntüsü geliyor. Home pozisyonu burada oluşturmuş. Görüyorsunuz zaten harita üzerinde konumu. Şimdi eğer burada Ready to go yazıyorsa uçuşa hazır demektir. Eğer Ready to go yazmıyorsa, kırmızı manyetik interferans falan diyorsa uçuştan önce mutlaka bir kompas kalibrasyonu yapmanız gerekiyor. Burada şimdi video, şu kırmızı olursa burası video çekiminde. Eğer burayı şöyle çevirirseniz fotoğraf çekimindedir. Burası video çekiminde kalırsa göreve, yani planlı fotoğraf çekimi görevine gönderemezsiniz. Burayı mecburen buraya almanız gerekiyor. Bu unutulmaması gereken önemli bir nokta. Şimdi manuel uçuş için önce çapraz olarak şunları birbirine yaklaştırdığım zaman pervaneler şu anda çalışmaya başladı. Ben yukarıya kaldırdığım zaman drone yukarıya bu şekilde kalkıyor. Drone'u şimdi soldaki çubuk yukarı ve aşağı çektiğim zaman yukarı aşağı hareketlerini yapıyor. Bunu sağa ve sola çevirdiğim zamansa drone kendi etrafında bir dönüş sağlıyor. Sağdaki çubuğu ileri ittiğim zaman drone ileriye gidiyor. Geriye çektiğim zaman da geri geliyor. Düzlemsel olarak düşünürseniz sola ve sağa yaptığım zaman da kameranın açısını değiştirmeden sola ve sağa hareket ediyor. Drone'u kullandıktan sonra home pozisyonuna isterseniz çağırabilirsiniz ya da kendiniz elle getirebilirsiniz. Pratik bir çözüm açısından mesela drone'la görüntünüz gitti ama bağlantınız var. Siz üçgen olarak drone sizden uzakta olduğunu düşünürseniz şu şekilde. Siz drone'u uzaktan kendinize getirmeye çalışıyorsunuz diyelim. Ama hani bir görüntü yok ya da kendinizi göremiyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz küçük üçgenin sivri ucunu mavi nokta kumandanın olduğu yer mavi noktaya doğru çevirip ileriye tuşuna sağdaki kolu ileriye doğru ittiğinizde drone size doğru gelir. Bu biraz daha pratik olması açısından önemli bir detay. İndirmek için ise drone'u yaklaştırıyorsunuz. Drone'u indireceğiniz yere getiriyorsunuz. Sol tuşu aşağı basılı tuttuğunuz takdirde drone yere inip pervanelerini de durduruyor. Manuel uçuş bu şekilde. Tamamlandıktan sonra göreviniz DJI'ye basıp çıkıp kapatabilirsiniz.